Bir hoca arkadaşımız Topkapı'da Sur içerisinde, o zaman eskiden bahsediyorum. Sur içerisinde bir camiye pazar günü gitmiş. Öğlen vakitlerinde. Bakmış çok kalabalık var. Allah Allah. Ne var dediler. Demiş, demişler ki içeride hoca efendi var demişler. Şeyh efendi var demişler. Ben de diyor çok merak ettim diyor. Efendim nasıl bir şeyh efendi, gideyim dedim. Gittim içeriye dedi. Baktım ortada birisi oturuyor. Efendim sakal yok, bıyık yok. Bir de boynuna bir raşat altını var ya, beş, beşi birli mi diyordunuz? Beşi birli. Beşi birli bir tane takmış, tam ortada böyle madalya gibi bir altın da var falan. Onu görünce diyor arkadaş, dedim ki bu mu Şeyh Efendi demiş. Bu mu Şeyh Efendi? Çarpılırsın dediler. <laughs> Demiş ki ya demiş. O duymuş o Şeyh Efendi de duymuş onun sözünü. Kaldırmış kafasını, derviş demiş, ne diyorsun demiş. Demiş efendim demiş, altın kullanmak erkeklere haram değil mi demiş. Nal gibi altın var ya demiş. Demiş ki biz altın hakkımızı dünyada kullanıyoruz. <laughs> Var mı böyle bir şey? Biz altın hakkımızı dünyada kullanıyoruz. E peki demiş sakal tıraş etmek haram mı? Haram değil mi demiş. Etrafında sus, kes sesini falan diyorlar. Derviş diyor, o diyor ermemişlere haramdır diyor. Ermemişlere haramdır. Biz ermişiz yani, bize haram helal bir şey kalmadı yani. <laughs> Dümdüz. E şimdi düşünelim. Böyle bir adam etrafına bir sürü insan bulmuş. Ahmak bulmuş. Ahmak bulmuş. Çılgın insan bulmuş. Kardeşler. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Ya eğer bu insan ben Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin izinden yolundan gidiyorum, onun halifesiyim diyorsa nerede sakalı bıyığı? Nerede haramlara karşı hassasiyeti? Bunların hiçbirisi yokken ben onun işte halifesiyim. Nasıl halifesisin? Eğer böyle bir insanın etrafında biz olsaydık Allah muhafaza İslamiyet'i olmadığı gibi anlayacaktık. Yani yanlış anlayacaktık, yanlış yaşayacaktık. Onun için Kur'an'ı doğru anlayan, doğru anlatan, doğru yaşayan, doğru yaşatmaya çalışan kıymetli hoca efendiler bizim için bulunmaz bir Hint kumaşıdır elhamdülillah. Öyle insanlardan istifade ettik, bugünleri gördük. Ve böyle bir cemaatin varlığı efendim böyle bir çalışmanın eseridir. Büyüklerimizin eseridir. Cenab-ı Hak onları başımızdan eksik eylemesin.